Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir videoyla sizlerleyim. Videoma gitmeden evvel hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı, ve bu yorum yapmayı unutmayalım. Şimdi geçelim videomuza. İbrahim Çelikkol'dan yeni görüntüler geldi. Ben de sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.